Kettlebell deadlift yaparken ilk önce hip hinge hareketini öğrenmeniz lazım. Bu hip hinge hareketi öğrenirken bir elinizi, sol elinizi veya sağ fark etmez, tam kalçanızın bükülme noktasına, diğer elinizi belinize koyduktan sonra dik bir duruşla sadece ellerinizi hissederek öne doğru bükülmeyi öncelikle öğrenmeniz gerekiyor. Sonrasında bunu 3-5 tekrar yaptıktan sonra kettlebell deadlift pratiğine geçebilirsiniz. Öncelikle deadlift egzersizi kettlebell'i yukarıya yerden kaldırmaktır. Bu sebepten dolayı kettlebell'i ileriye swing yaparken uyguladığımız gibi ileriye koymayın. Kettlebell iki ayağınızın arasında tam uç kısmında olsun. Sonrasında ilk yapacağımız şey kalça ve karın kaslarını birlikte hareket edecek şekilde sıkmak. Yani kalça ve karın kası bir bütün olacak. Beraber sıkılı ve beraber hareket edecekler hip hinge sırasında. Deadlift sırasında squat'taki gibi yere çömelmiyoruz. Burada amacımız kalçadan bir hip hinge hareketiyle bükülüp ileriye doğru uzanmak, kettlebell'e doğru kavrayıp yukarıya doğru kalkmak. Şimdi bir demo göstereyim, sonra üzerine konuşacağız. Ellerim önde, omuzlarım geride, kalçam sıkılı, karnım sıkılı. Öne doğru eğildim. Güzelce kettlebell'imi kavradım. Omuzlarımı düşürmüyorum, omuzlarım geride ve yerinde. Hafifçe karşıya bakıyorum ve tam yukarıya doğru nefes vererek çektim. Tekrar. Nefes vererek çektim. Tekrar. İnerken nefes alıyorum. Kalkarken verdim. Odaklanmanız gereken şey bir, kalça ve hamstring kaslarını yüklemek. Ağırlığı burayla kaldırmak. 2, kalça ve karın birlikte hareket edecek. Yani karın kaslarınızı tamamen boşaltamazsınız. Karın kaslarınız hafifçe sıkılı. Kalçanız hafifçe yük altındayken zaten gergin. Omuzlarınızı öne düşürmeyeceksiniz. Omuzlar geride ve yerinde. Bunu yapmak ilk başta zor olabilir. O yüzden başlamadan hafifçe geriye doğru alabilirsiniz omuzlarınızı. Omuzların pozisyonu önemli. Üçüncüsü, kalkarken genellikle insanlar ayak pozisyonunu kaybeder. Şu şekilde göstereyim. Tam yere basmazlar ve kaybederler. Bunu engellemek için bütün parmaklarınızla Bunu ayak olarak düşünün. Topuk, sağ taraf, sağ ayağımı bahsediyorum. Sol taraf ve parmaklarım. Hepsiyle yeri tam olarak kavrayın. Ayaklarınızı yeri kavrayın. Spor ayakkabılar bunu çok engelliyor. Çıplak ayakla oynarsanız daha iyi. Ayaklarınızı pozisyonunu kaldırış sırasında kaybetmeyin. Sağa veya sola. Yere tam bassınlar. Şimdi önden bir gösterim yapacağım. Ayaklarımın hizasında kalçamı ayarladım, karnımı ayarladım, omuzlarımı ayarladım. Kalçadan bükülerek kettlebell'ime uzandım. Tam kavradım, omuzlarım geride. Tam yukarıya doğru ayaklarımın pozisyonunu kontrol ederek, baş parmaklarım havada değil, ayaklarımın pozisyonunu kontrol ettikten sonra kalktım. Bırakıyorum. Kalktım. Son söyleyebileceğim şey, genellikle insanlar sürekli ağırlığı çekmeye çalışırlar. Fakat burada şöyle bir trik verebilirim, çok işinize yarayacak. Hafifçe yeri itmeye de çalışırsanız, ayaklarınızla basarak yeri itmeye de çalışırsanız ayak pozisyonunuz kaybolmayacak. Bütün bacak kalça kaslarınız aktif olacak. Karın kaslarınız aktif olacak ve çok doğru bir deadlift yapacaksınız. Kettlebell çalışmalarında swing'den önce öğrenmeniz gereken hareket kettlebell deadlift'tir. Mutlaka doğru şekilde bu paterni öğrenmiş olun. Sonrasında swing'e geçebilirsiniz. Ayrıca şunu da ekleyebilirim. Spor salonunda antrenörler deadlift öğretmeye çalışırken hemen barla öğretmeye çalışırlar. Ama en kolay öğrenme pozisyonu anatomik olarak ve insanın uygunluğundan dolayı kettlebell deadlift ile başlamaktır. Hem omuz pozisyonunu öğrenirler, hem geri itmeyi öğrenirler. Birçok tekniği aynı anda öğrenirler. Sonrasında kettlebell deadlift'ten sonra dumbbell deadlift, en son barbell deadlift. Sebebi şu, bar pozisyonu hafif bir makaslama gerektiriyor dizlerden dolayı. Bu birçok insan için çok karmaşık bir pozisyon. Makaslamaya ihtiyaç olmadan kettlebell deadlift öğretin. Sonrasında daha rahat bir pozisyonda dumbbell deadlift öğretin. Ellerin pozisyonundan dolayı sağa sola kaçırabilsinler. En son barbell deadlift öğrenin. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.